İstanbul'a giriş yaptı. Hayvan pazarları kuruldu, pazarlıklar yapılmaya başladı. Arkadaşlarım da bugün o pazarlardan birindelerdi. İşte izlenimler.
iki lira daha fazla verim, yetmiş iki olur.
Ben ablamı kırmayacağım, sana yetmiş beş bin lira. Hayırlı olsun dersen size.
Ordu'dan, Elazığ'dan, Ağrı'dan, Kastamonu'dan, yani Türkiye'nin dört bir yanından kurbanlıklar İstanbul'a gelmeye başladı. Nereden geliyorsunuz?
Tokat Zile'den, Karakuzu Köyü.
Şu an Bahçelievler'de bulunan bir kurban pazarındayız. Buradaki çadırlarda da kurbanlıklar yerini aldı. Kaç tane kurbanlık getirdin?
yirmi altı.
Ne kadar fiyatlar?
Buradan başlıyor, altmış beşe kadar fiyat var.
Küçük başlarda iki buçuk üç liradan başlıyor, yedi sekiz liraya kadar çıkıyor.
Her kurban pazarının bir şampiyonu olur. Bu pazarın şampiyonu da Paşa. sekiz yüz kilometre yoldan geldi. Yol yorgunu şu an dinleniyor. Paşa dokuz yüz kilo, fiyatı da altmış beş bin lira. Kurbanlık almaya mı geldin?
Kurbanlık almaya geldim efendim. otuz beş, otuz dört, otuz iki diyor. Dişi, dişi düvelere yirmi sekiz, yirmi beş diyor.
Ne kadar fiyatı?
elli yedi bin lira diyoruz da bir iki bin lira indirimimiz var.
Bu pazarın en küçüğü ise Çakır, yüz yetmiş kilo, fiyatı on üç bin lira. Çakır kaç yaşında?
Çakır üç yaşında. Bu biraz küçük kaldı çünkü annesi böyle küçüktü.
İki yıl boyunca bu sopalarla pazarlık yapılmıştı. Bunlar da kalktı ve eski usule geri döndük.
Ben seksen bin lira dedim, dayım da yetmiş bin lira veriyor. İnşallah var.
Vereceğim, iki lira daha fazla verim, yetmiş iki.
Hayır, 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 hayır.
Hayır,
Abi yok.
Hayırlı olsun, yetmiş dört bine gitti kurban.
Allah.